Bismil ilçesinde karpuz hasatı etkinliği düzenlendi. Etkinliğe Vali ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Ali İhsan Su, Bismil Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Enver Hakan Zengince, Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, kurumların temsilcileri ve çiftçiler katıldı. Vali ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali İhsan Su ve beraberindeki ekip, ilçeye bağlı Kırsal Mirzabey Mahallesi'nde çiftçi Hamit ve İkram Atlı'nın tarlasında düzenlenen Karpuz Hasadı Tarla Etkinliği gününde yetiştirilen karpuzları inceledi. Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar, Diyarbakır karpuzu hakkında bilgi verdi. Kestiği bir karpuzu gazetecilere de ikram eden Vali Su, daha sonra üreticilerle bir araya geldi.
Sürme, beyaz, kara kış, beyaz kış, ferik evet, değil mi? Evet. Gibi çeşitleri var. Ama bugün burada sürme çeşidi, en iri olanı sürme çeşidi. Onun hasadıyla başlamış olduk. İşte yarışmasını yapıyoruz biliyorsunuz. Efendim, üreticilerimizi bu anlamda ödüllendiriyoruz. E, festivalini yapıyoruz Diyarbakır karpuzumuzun. E, onu da yine ileriki tarihlerde Eylül ayı içerisinde inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Tabii karpuz üretimi bizim ilimiz açısından önemli bir üretim e, meyvesi. yüz yirmi bir bin ton e, karpuz üretimi e, gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu anlamda üreticilerimiz için de önemli bir gelir kaynağı karpuzumuz. Büyük iri karpuzlarımız. E, bunların daha çok sembolik değeri var ve aynı zamanda bunlar ata tohumu dediğimiz tohumdan üretilen karpuzlarımız. O yüzden bunun devamı için de biz tedbirler alıyoruz. Hem bakanlığımız hem de Valilik ve Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimize destekler sağlıyoruz. Tarım Bakanlığımız birçok ürünümüze, çiftçilerimize malumunuz e, tarımsal destekleri sağlıyor. E, karpuzla ilgili de biz ilimizde yetişen bu e, Diyarbakır karpuzumuzla ilgili de biz de Büyükşehir Belediyesi olarak e, geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda yine Diyarbakır karpuzu yetiştiren çiftçilerimize destek sağladık. kırk çiftçimize doksan dekar alanda e, hem gübre desteği sağladık, dört buçuk ton gübre desteği sağladık. Ayrıca e, hem e, kırmızı e, örümcek hem de e, yaprak bitkisiyle mücadelede ilaç desteği sağladık. E, bu anlamda bundan sonra da Diyarbakır e, karpuzumuzun üretimi için destek sağlamaya devam edeceğiz. Çünkü bu bizim için gerçekten önemli bir ürün. Diyarbakır'ımızın tanıtımı açısından, yani hem biz Diyarbakır karpuzumuzu tanıtıyoruz, Diyarbakır karpuzumuz da Diyarbakır'ımızı tanıtıyor. Bu anlamda hem ülkemizde tanıtılması Diyarbakır'ımızın hem dünyada tanınması, tanıtılması açısından Diyarbakır karpuzumuz gerçekten önemli bir meyvemiz, önemli bir ürünümüz. Bu anlamda destek çıkmaya devam edeceğiz. Ben bu anlamda çalışma yapan, bunu üreten çok değerli çiftçilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Üretilen bütün iri karpuzları Büyükşehir Belediyesi olarak satın alacaklarını belirten Su, böylece üreticilere destek sağlamış olacaklarını kaydetti.
Etkinlikte katılımcılara peynir ve karpuz ikramında bulunuldu.